Bitkilerle Beraber kanalından herkese merhabalar. Arkadaşlar şimdi bugün doğadayız ve size mor çiçekli kekikten bahsetmek istiyorum. Gördüğünüz gibi çiçekleri çok harika bir e, rengi var. Koklayalım. Evet, çok güzel bir kokusu var. Hemen e, bir tane yaprağından bakın alıyorum. Evet, çok keskin bir kekik tadını alabiliyorsunuz. Ee, tabii ki yöresel, bölgesel isimleri değişik olabilir. Şu anda e, Ege ile Akdeniz Ege ile Akdeniz'in ortasındayız. Muğla'dayız. Burada bu e, kekik genellikle tarhanalara koyulan, bilirsiniz çorba olarak içtiğimiz tarhanalara koyulan bir kekik türüdür. Ve biraz daha boyu uzayabilir. Bu şekilde e, şu anki yerden yüksekliği yaklaşık olarak yirmi beş otuz santim ama yaklaşık olarak elli santime kadar çıktığı da olabiliyor. Şu an Haziran ayının ortalarındayız. Gördüğünüz gibi tam çiçek açma zamanı. Tabii ki bundan sonra e, ne yapıyor? Tohuma dönüyor. E, ve tohumdan da yine üreyebiliyor. Bakın şurada şunu hemen görebilirsiniz. Bunun şu an doğal olarak kendi tohumundan çıktığı çok belli. Yine burada bir yavru var. Gördüğünüz gibi bu da kendinden çıktı. Hatta şuraları da görebilirsiniz. Bakın. Yine bu şekilde tek dal daha yeni çıkmış. Bakın yine bu şekilde bunlar da çiçek yapmayı düşünüyorlar. İşte arkadaşlar e, kekik gerçekten sağlık için de çok yararlı. Hatta arılar için, bakın arılar için dahil çok yararlı. Kekik balının da araştırabilirsiniz. Çok önemli e, bir bal türü olduğu biliniyor. Çünkü gerçekten sade ve saf olarak bulursanız biraz tadının dahil farklı olduğunu anlarsınız ve gerçekten çok şifa kaynağı diyebiliriz. Bitkilerle Beraber kanalında paylaşmak istedik. Ee, bu şekilde paylaşarak en azından bu bilgi, bu, bu, bu şekilde paylaşarak en azından bu bitkilerin e, insanlar için faydalı olduğu bilinmeli ve de doğada bunlar yok edilmemeli, e, kıymeti bilinmeli diyoruz. Bu şekilde göstererek son buluyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım sizlere faydalı bir bilgi, bitki, umarım sizlere faydalı bir bilgi sunmuşuzdur.